Süleyman Demirel Üniversitesi'nde mezuniyet törenleri devam ederken bugün Atayalvar Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu, Eğirdir Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu ve Diş Hekimliği Fakültesi öğrencileri mezuniyet heyecanı yaşadı. Fakültelerini dereceyle bitiren öğrenciler bizlere duygu ve düşüncelerini anlattılar.
Zordu ama bitirdik. Yani gelecek arkadaşlarıma da yani Süleyman Demirel Üniversitesi olarak yani buraya gelmek bir zevk.
Beş senelik zorlu bir süreçti ama e, çok çalıştım yani aslında bunun hani başka bir şeyi yok. Çok çalışmaktan geçti hepsi. Onun dışında benden sonra gelecek insanlara tavsiyem kesinlikle düzenli çalışmaları. Yani bu iş son dakika sınav gecesi maalesef olmuyor. Yani bizde stajlar da var biliyorsunuzdur. Çok yoğun geçiyor. Bu şartlarda çok zor oluyor ama başta sıkı tutunca her şey oluyor. Bir yandan da tabii ki eğlenmeyi unutmasınlar diyeceğim ama <laughs> biraz zor oluyor açıkçası.
Fakülteye çok severek gelmiştim. Hani e, puanım tuttuğu için çok sevmiştim ilk başta. Daha sonra da diş hekimliğine gelince e, normal öğrenci gibi başladık ilk başta ama daha sonra da hastayla kaynaşınca, hastaları görmeye başlayınca daha bir ayrı sevmeye başladı bu mesleği. E, fakülte hayatım da öyle ders çalışarak, e, hastalarla karşılıklı e, ilgilenerek öyle geçtim. E, çok güzeldi. Hani bir daha olsa bir daha okurdum.
Fakülte hayatım kimi zaman zorluydu, kimi zaman eğlenceliydi. Ama çabuk geçti bence beş sene. Belki de pandemiden ötürü o da olabilir. Tam bilemiyorum artık. Ama yani geleceklere de şöyle tavsiye verebilirim. Pişman olmazlar bence yani. Gelip okuyabilirler. Bura- Burası güzel, Isparta güzel, üniversite güzel. Bence güzel bir üniversite. O yüzden tavsiye ederim.
Fakültelerini başarılı bir serüvenin ardından tamamlayan arkadaşlarımızı tebrik ediyor, yeni hayatlarında başarılar diliyoruz.